Gelin dizisinin merakla beklenen üç yüz kırk altı.
Bölümü, izleyiciyi adeta bir ateş çemberinin ortasına bırakıyor. Develioğlu konağının küllerinden hala dumanlar yükselirken, Cihan ve Hançer'in o yangından sağ çıkması bir mucizedir. Ancak asıl kıyamet, hastaneden gelen tek bir telefonla kopar.
Nurettin firar etmiştir.
Nakil aracından kaçtığı haberi Cihan'ın kulağına ulaştığı an, damarlarında akan kan adeta buz keser. Yanan konağın önünde diz çökmüş halde, ellerindeki yanıkları bile hissetmeden küle dönmüş duvarlara bakarken içindeki o kadim koruyucu aslan bir kez daha uyanır. Bu sadece bir kaçış değildir. Bu, açık bir savaş ilanıdır.
Cihan dizlerini sıkarak ayağa kalkar, gözleri öfkeyle yanmaktadır.
Bu adam durmayacak Hançer, diye kükreder. Bizi tamamen bitirene kadar peşimizi bırakmayacak. Hançer bebeğini göğsüne daha sıkı bastırır. Kolları titrer ama sesi dimdiktir. Gözlerinde hem kocasını kaybetme korkusu hem de bir annenin evladını korumak için her şeyi göze alabilecek keskin kararlılığı vardır. Biz o yangından sağ çıktık Cihan, der. Bu karanlıktan da çıkacağız. Ne pahasına olursa olsun. Ancak Nurettin'in geride bıraktığı o kanlı not, huzurun ne kadar uzak olduğunu acımasızca yüzlerine çarpar. Kağıtta tek bir cümle vardır. Sıra sende Cihan Develioğlu.
Yuvamı yıktın, şimdi dünyanı yakacağım.
Aynı saatlerde hastanede bambaşka bir fırtına kopmaktadır. Hayatla ölüm arasında asılı kalan Esma, aniden gözlerini açar. Odayı dolduran sessizlik bir anda parçalanır. Dudaklarından dökülen ilk kelimeler, orada bulunan herkesin yüreğine bir hançer gibi saplanır.
Hançer, bebeği koru belgeleri sat.
Bu sözler odanın köşesinde duran Sıla'yı adeta uçurumun kenarına sürükler. Yıllardır içinde biriktirdiği kıskançlık, öfke ve nefret artık kontrol edilemez bir hal almıştır. Hançer'in her geçen gün daha da güçlenmesi, Cihan'ın kalbindeki yerini sarsılmaz biçimde sağlamlaştırması Sıla'nın içindeki karanlığı tamamen serbest bırakır. Artık gizli oyunlar, sinsice kurulan planlar yetmez. Sıla açık savaşı seçer. Gece çöktüğünde beyaz bir hemşire önlüğü giyer, yüzüne maske takar ve hastane koridorlarında bir gölge gibi süzülür. Ay ışığı camdan içeri sızarken elindeki şırınga metalik bir bıçak gibi parlar. Bu bir tedavi değil, sessiz bir infazdır. Esma'nın yatağının başucuna yaklaşır, eğilip kulağına fısıldar.
Üzgünüm Esma.
Ama her sayıkladığında, her gerçeği ağzından kaçırdığında mezarını biraz daha kazıyorsun. Bu sır, seninle birlikte toprağa girecek. Tam şırıngayı serum hattına yaklaştırdığı anda kapı büyük bir hızla açılır.
Engin.
Dur. Kimsin sen, ne yapıyorsun, diye haykırır. Sıla bir an bile tereddüt etmez. Refleksle pencereye yönelir, camı açar ve gecenin karanlığında kaybolur. Aynı anda Esma'nın kalp monitörü çılgınca alarm vermeye başlar. Ölümle yaşam arasındaki o ince çizgi bir kez daha gerilir. Bu haber bağ evine ulaştığında Cihan'ın sabrı artık tamamen tükenmiştir. Hastaneyi ablukaya alın, diye kükreder. Ukad bulun. Hemen. Şimdi.
Ama Cihan bununla yetinmez. Nurettin'i saklandığı yerden çıkarmak için son derece tehlikeli bir plan yapar. Yanına yalnızca iki koruma alır ve Nurettin'in çocukluğunun geçtiği, ormanın derinliklerinde unutulmuş eski kulübeye doğru yola çıkar. Hançer, Cihan'ın gidişini gözyaşları içinde izler.
Kalbi sıkışır.
Gitme diye yalvarır. Bu bir tuzak.
Lütfen gitme.
Ama Cihan'ın gururu ve intikam ateşi çoktan mantığını ele geçirmiştir. Geri dönmez. Ormanın içi uğursuz bir sessizliğe gömülüdür. Ay ışığı ağaçların arasından süzülürken her gölge daha da tehditkar görünür. Rüzgar dalları titreştirir, gece nefesini tutmuştur. Ve bir anda, şiddetli bir patlama. Araç savrulur, devrilir. Duman ve toz her yeri kaplar. Zaman birkaç saniyeliğine donar. Cihan araçtan güçlükle çıkar, başından süzülen kanı eliyle siler. Ve karşısında, elinde tüfekle Nurettin belirir. Yüzündeki yanık iziyle birlikte iğrenç bir gülümseme takınmıştır. Gözlerinde sadece nefret vardır. Fırtına artık başlamıştır. Hoş geldin Cihan Develioğlu, der alayla. Bak kader bizi yine karşı karşıya getirdi. Ama bu sefer ne kucağında bebeğin var ne de yanında o fedakar karın. Sadece sen ve ben. Tüfeğini Cihan'ın kalbine doğrulttuğu anda, ormanın derinliklerinden bir kurt uluması yükselir. Cihan acı içinde gülümseyerek ayağa kalkar. Beni öldürmek o kadar kolay değil Nurettin der. Ben o konağın küllerinden doğdum. Senin mermin bana işlemez. Tam o sırada çalılıkların arasından Hançer fırlar. Meğer Hançer, Cihan'ın arkasından gizlice bir taksiye binip onu takip etmiştir. Cihan'la Nurettin'in arasına siper olur. Onu öldürmek istiyorsan önce benden geçeceksin, diye haykırır.
Nurettin'in parmağı tetiktedir.
Bir anda, tek bir silah sesi. Ormanın derin sessizliği paramparça olur.
Kuşlar çığlık çığlığa gökyüzüne savrulur.
Zaman yavaşlar. Hançer'in gözleri ardına kadar açılır, bedeni titrer. Cihan, diye haykırır Cihan. Ama mermi hançere değil, Nurettin'in tüfeği tutan omzuna isabet etmiştir. Nurettin acı içinde yere yığılır, silahı elinden düşer. Ve karanlığın içinden bir silüet çıkar. Bu, aralarındaki tüm kırgınlıklara rağmen ailenin onurunu korumak için geri dönen Engin'dir. Duman tüten silen Nurettin'e doğrultur. Develioğlu kanı yerde kalmaz, der sert bir sesle. Ama senin gibi bir pisliğin kanıyla bu toprağı kirletmeyeceğiz. Ve üç yüz kırk altıncı bölüm, izleyiciyi nefessiz bırakan bu yüzleşmeyle karanlığın tam ortasında sona erer.
Gelin dizisinin merakla beklenen üç yüz kırk altı.
Bölümü, izleyiciyi adeta bir ateş çemberinin ortasına bırakıyor. Develioğlu konağının küllerinden hala dumanlar yükselirken, Cihan ve Hançer'in o yangından sağ çıkması bir mucizedir. Ancak asıl kıyamet, hastaneden gelen tek bir telefonla kopar.
Nurettin firar etmiştir.
Nakil aracından kaçtığı haberi, Cihan'ın damarlarındaki kanı buz gibi dondurur. Yanan konağın önünde diz çökmüş, ellerindeki yanıkları bile hissetmeyen Cihan'ın içinde o kadim koruyucu aslan bir kez daha uyanır.
Bu adam durmayacak Hançer diye kükreder. Bizi bitirene kadar durmayacak. Hançer bebeğini daha sıkı sarar. Gözlerinde hem kocasını kaybetme korkusu hem de evladını koruma içgüdüsünün keskin kararlılığı vardır. Biz o yangından sağ çıktık Cihan der. Bu karanlıktan da çıkacağız. Ama Nurettin'in geride bıraktığı o kanlı not, huzurun ne kadar uzak olduğunu acımasızca hatırlatır. Sıra sende Cihan Develioğlu.
Yuvamı yıktın, şimdi dünyanı yakacağım.
Aynı saatlerde hastanede bambaşka bir fırtına kopmaktadır. Hayatla ölüm arasında asılı kalan Esma aniden gözlerini açar. Dudaklarından dökülen ilk kelimeler, odadaki herkesin yüreğine saplanır.
Hançer, bebeği koru, belgeleri sat.
Bu sözler, odanın köşesinde duran Sıla'yı deliliğin eşiğine sürükler. Yıllardır içinde biriktirdiği kıskançlık ve nefret artık kontrol edilemez hale gelmiştir. Hançer'in her geçen gün güçlenmesi ve Cihan'ın kalbindeki yerini sağlamlaştırması, Sıla'nın içindeki karanlığı tamamen serbest bırakır. Artık gizli oyunlar yetmez. Sıla açık savaşı seçer. Gece tüm ağırlığıyla çöktüğünde hastanenin koridorlarında tuhaf bir sessizlik hakimdir. Beyaz bir hemşire önlüğü giymiş, yüzünü maskeyle gizlemiş bir silüet, adımlarını neredeyse duyulmaz kılarak Esma'nın odasına doğru ilerler.
Işıklar loştur.
Ay, pencerenin camından içeri süzülürken, elindeki şırınga metalik bir bıçak gibi parıldar. Bu bir tedavi değil, bir infazdır.
Sıla, yatağın başucuna yaklaşır.
Gözlerinde tek bir tereddüt yoktur. Eğilip Esma'nın kulağına fısıldar.
Üzgünüm Esma.
Ama her sayıkladığında, her gerçeği ağzından kaçırdığında mezarını biraz daha kazıyorsun. Bu sırlar seninle birlikte gömülecek.
Elini serum hattına uzatır.
Şırınga artık birkaç saniye uzaklıktadır ölümden. Tam o anda kapı büyük bir gürültüyle açılır.
Engin.
Dur. Sen kimsin? Ne yapıyorsun? Diye haykırır. Sıla, yakalandığını anladığı anda tek bir saniye bile düşünmez. Refleksle pencereye yönelir, camı açar ve gecenin karanlığına kendini bırakır. Aynı anda Esma'nın kalp monitörü çılgınca ötmeye başlar. Alarm sesi odanın duvarlarını delerken, yaşamla ölüm arasındaki o ince çizgi bir kez daha titrer. Bu haber bağ evine ulaştığında Cihan'ın sabrı artık tamamen tükenmiştir. Öfkesi sesiyle birlikte odanın içinde yankılanır. Hastaneyi ablukaya alın, diye kükreder. Ukad bulun. Hemen. Şimdi. Ama Cihan bununla yetinmez. Bu artık sadece Esma meselesi değildir. Bu, yıllardır biriken ihanetlerin ve hesapların son perdesidir. Nurettin'i saklandığı yerden çıkarmak için son derece tehlikeli bir plan yapar. Yanına yalnızca iki koruma alır ve Nurettin'in çocukluğunun geçtiği, ormanın derinliklerinde unutulmuş eski kulübeye doğru yola çıkar. Hançer, Cihan'ın gidişini çaresiz gözlerle izler. Gözlerinden yaşlar süzülürken ona yalvar.
Gitme. Lütfen gitme.
Bu bir tuzak. İçime kötü bir şey doğuyor.
Ama Cihan'ın gururu ve intikam ateşi çoktan mantığını esir almıştır. Geri dönmez. Ormanın içi uğursuz bir sessizlik içindedir. Ay ışığı ağaçların arasından süzülürken her gölge bir tehdit gibi görünür.
Rüzgar dalları titreştirir, Jesse'nin kalbi hızlanır.
Ve bir anda şiddetli bir patlama. Araç havaya savrulur, takla atar ve yan yatar. Duman ve toz her yeri kaplar. Zaman birkaç saniyeliğine donar. Cihan, aracın içinden güçlükle çıkar. Benden akan kan eliyle silerken gözlerini karşısındaki karanlığa diker. Ve orada, elinde tüfekle Nurettin belirir. Yüzündeki yanık izi, iğrenç bir gülümsemeyle daha da belirginleşmiştir. Hoş geldin Cihan Develioğlu, der alike bir sesle. Bak kader bizi yine karşı karşıya getirdi. Ama bu sefer ne kucağında bebeğin var ne de yanında o fedakar karın. Sadece sen ve ben. Tüfeğini Cihan'ın kalbine doğrulturken ormanın derinliklerinden bir kurt uluması yükselir. Bu ses, yaklaşan sonun habercisi gibidir. Cihan acı içinde gülümseyerek doğrulur. Beni öldürmek o kadar kolay değil Nurettin der. Ben o kanın küllerinden doğdum. Senin mermin bana işlemez. Tam o sırada çalılıkların arasından bir silüet fırlar.
Hançer.
Meğer Hançer, Cihan'ın arkasından gizlice bir taksiye binmiş ve onu takip etmiştir. Hiç tereddüt etmeden Cihan'la Nurettin'in arasına geçer, bedenini siper eder. Onu öldürmek istiyorsan önce benden geçeceksin, diye haykırır.
Nurettin'in parmağı tetiktedir. Gözleri kararmıştır.
Ve bir anda, tek bir silah sesi. Ormanın derin sessizliği paramparça olur.
Kuşlar çığlık çığlığa gökyüzüne savrulur.
Zaman yavaşlar, nefesler tutulur. Hançer'in gözleri ardına kadar açılır, bedeni titrer. Cihan, diye haykırır Cihan. Ama mermi hançere değil, Nurettin'in tüfeği tutan omzuna isabet etmiştir. Nurettin acı içinde yere yığılır, silahı elinden düşer. Ve karanlığın içinden bir silüet daha çıkar. Bu, aralarındaki tüm kırgınlıklara rağmen ailenin onurunu korumak için geri dönen Engin'dir. Elindeki silah hala duman tüter. Nurettin'e doğrultur ve sert bir sesle konuşur. Develioğlu kanı yerde kalmaz. Ama senin gibi bir pisliğin kanıyla bu toprağı kirletmeyeceğiz. Ve üç yüz kırk altıncı bölüm, izleyiciyi nefessiz bırakan bu yüzleşmeyle, karanlığın tam ortasında sona erer.
Sessizlik.
Ama fırtına henüz bitmemiştir.